Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Civic Kulübü olarak toplantı yaptık. Yapacağız daha doğrusu. Aramızda bir pilav hayrı da yapacağız. Öyle toplandık pazar günü bugün. Saat 5.30 falan. Arabaları gösterelim. Gel kanka.
Civic Kulüp Denizli.
Evet arkadaşlar, bugün 9 Temmuz Pazar 2023, bir pazar günü Civic Kulüp toplantısındayız. Hafta sonu buluşma etkinliği yaptık. Buluşma etkinliğimizde Civic ve tüm araç modelleri de var bizde. Gördüğünüz gibi şu şekilde çek. Etkinliğimizde aynı zamanda tavuk pilav hayrı da yapıyoruz. Civic Kulüp Denizli olarak bu şekilde etkinliklerimiz oluyor. Buluşma etkinliğimiz oluyor. Fuarlara gidiyoruz. Bu şekilde toplandık. Araçlar şu an dizilimi yapıyoruz. Yavaş yavaş araçlar toplanıyor. Artık diğer videolarda parça parça çekip buradan yayınlayacağız. Teşekkür ederiz.
Ben Civic Kulüp yönetiminden Osman Evgin. Yağmur dolayısıyla ertelediğimiz, işte haftalardır ertelediğimiz pilav etkinliğimizi bugün itibariyle yapıyoruz. Geniş kapsamlı bir kalabalık arkadaşlar geldi sağ olsun. Bunu devamını sürdürmeyi bekliyoruz aslında. Yani el verdiği şekilde. Dostluk, arkadaşlık bizim için önemli. Hayrımız, katkıda bulunanlara teşekkür ediyorum burada. Dostluk, Civic Club.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Ben de yönetim kurulu yancısı, yönetim kurulu yancısı.
Sen askerde <laughs> İhtiyar heyeti.
Mehmet Doğan, ihtiyar heyeti. Böyle toplandık gene.
Evet.
Askerden yeni geldim. YouTube videolarımdan sonra beni görürsünüz. Şu araç benim.
Şu araçta mı? Şu.
Evet, şu araç.
Yamuk plakalı olan mı?
Yamuk değil kardeşim, düzelt.
Onu düzelttin mi?
Düzelt.
<laughs> İyi iyi.
Kare plek alacağım zaten. Buradan şeye sesleniyorum. Gold Plex diye. Abi sponsorunu olursan şöyle kare
Oğlum Hakan.
Tabii efendim.
falan yazarsa
Lan arabanı sil.
Vallahi kardeşim 300 lira oldu tek.
abi sponsor bulursak yani buradan sesimizi duyan varsa
Sponsor.
Şu arkadaş da geleceğin yeni Junior Evgin.
evet.
Junior Evgin. Bak yetişiyor bak.
Şimdi kumandayı oynuyor falan.
Bak kumanda, evet.
Kumandayla tanışma aşamasında.
Bak baba. Enes. Bak aslanım.
Enes otur.
Evet. Junior Enes Evgin. Bak görüyor musun?
Sökeceksin oğlum, dur.
<laughs>
Tek beygir.
<laughs>
Tek beygir.
<laughs>
Kendi başına.
Selamünaleyküm cümleten.
Aleykümselam Yaşar.
Aleykümselam.
Yaşar geldi, tamam.
Yaşar Yaşar.
<laughs>
Yaşar yaşamaz. Şu çocuk o arabasını niye öyle oraya koymuş? Leş gibi arabası geldi.
Ya çıkıntı.
Şeyde, üyesinin arabası.
Yapacak bir şey yok. İkinci varis Eymen de geliyor. <laughs> Ömer Kaya da geldi. <laughs>
Oğlum düşersin bak.
Hangisi sizin lan?
Hangisi? Ha, bu sizin.
Sizinki bu.
Enes. Bagajı kapattın üstün. Kanka tut bagajı.
Baban arabaları değiştirmiş. Ya çocuğum.
Bagajda ne alıp veremedin var senin?
Oğlum bıraksana lan.
<laughs>
<laughs> Gel bakayım sen. Oğlum bırak demiyorum ben sana.
Çocuğu işte hayır. <laughs>
Gel oğlum gel, tamam gel. <laughs> Gel gel.
Oğlum bu Adana boyası. Mustafa bu konuda ne düşünüyor? Boyada fark etmiyor.
Eymen. Gençte de var aynısı.
Ne olmuş, ne olmuş?
Gençliği de 2006 gibi tutmaz ki.
Çok fark ediyor. Abi
Burada muhabbet çok koyu.
Honda profesörü.
Ay Honda profesörü.
<laughs> Mustafa abi.
Mustafa abi.
Antalya'dan çıktı geldi adam.
Antalya'dan geldi adam.
Ben de geldim şimdi.
<laughs>
<laughs>
Ben Finike'den geldim ama.
Ya senden bir tık uzak.
Ben Serik'ten geliyorum.
<laughs> Ben Muğla Datça'dan katılıyorum.
Amca şuraya koysun bari ya.
<laughs> Para.
Ben de burada Kayhan'dan.
Aynen şurada.
<laughs> Şurada hemen aşağıda.
Aynıdır aynı, bakmaya gerek yok.
Enes, bu sizin araba.
Daha hiçbiri tutmaz birbirine.
Abi onu tam boyayan usta işi bırakmış o ara. Açık demiş boyasının da demiş bırakmış. <laughs> Ondan öyle. Eymen ne haber lan? Sağına çıkmışsın ya.
Selamünaleyküm.
Öp bakalım. Adamsın lan. Saçları ne ya? Saçları uzamış böyle oğlum.
Dur az da Güngör abi çekeyim.
Tatilde.
Yeni araba aldı.
Aa Güngör abi çek.
Güngör abiden yeni yeni görüşlerini alalım.
Bir Osman Evgin'e FC5 şey alamadık. Osman Dağdelen.
Güngör abi nasıl FC5?
Efendim.
Ha vallahi tanıyamadım
Anlatılmaz yaşanır.
<laughs> O kadar.
ya.
Binecek, test edeceksin yani.
Valla güzel mi araba?
Mükemmel.
Aa, iyi.
İyi abi hoş geldin, nasılsın?
1270 kilometre yol yaptım.
Yani.
Ekon kapalı unutmuşum. 850 lirayla geldim yani.
Valla.
LPG'de vallahi.
LPG'de.
Aynen.
Ben de 800 liraya Antalya gittim geldim.
Gruba yazalım da.
<laughs>
Yani yakıt da falan çok güzel. Konfor çok güzel. Yani gerçekten her modeli ayrı ayrı ya. Ben biliyorsun.
Kalacak mı gidecek mi?
Gider. <laughs> Hedef 2023.
<laughs> İyi abi iyi.
<laughs> Aynen.
Güzel, hayırlısı olsun.
Sağ ol abi. Bu da benim 3 numara.
Osman abi.
Şey
Elemanı çek. Herif yapacak araba arıyor bulamıyor artık bakıyor.
Evet.
<laughs> Ona S2000 alırız ya bir tane.
Evet.
Barış veriyor.
Az büyüsün.
Civic Kulüp Denizli'nin en ihtiyarları.
<laughs>
Ha.
Osman abim.
Osman abi.
Erkan abim. Erkan Yani yurt dışında kendisi.
O yurt dışındaymış. Aynen, yurt dışındaymış.
Bakarsan sevgiler selamlar abicim. Seviliyorsun.
Osman abi sen gelmezdin pek, uğramazdın.
Özel istek üzerine geldim.
Özel istek üzerine.
Kurye göndermiş.
Kurye.
Başkan Hakan Atik sağ olsun.
Abi.
O kadar etiketledik her yerden. Muhtarı bile devreye kattı.
İyi.
Drone'la halletti yani.
Aynen.
Vay.
Normalde gelir Osman abim de özel problemler var, sıkıntılar var. Ondan dolayı.
Hayırlısı ya, sıkıntı yok.
Onda Air var orada.
Abi senin araba uzakta kaldı ya.
Olsun olsun. Gönüllerde olsun.
Gönüllerde iyi, iyi güzel.
Vallahi.
Mustafa pisti boşalt.
Millet çek diyor işte. Evet. Osman amca ne düşünüyorsun?
Pilavın yanında ekmek düşünüyorum.
O kadar açsın.
Yani. Dikkat çocuklar.
Mustafa abi eve mi götürüyorsun?
İtfaiyecilere.
Adam, adam.
Kamil gazoz içeceksen al abi, bak fazladan var.
Osman amca pilav nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Kim yaptı?
Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Evet, pilav hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Sağ olun, çok güzel. Gökhan Bey pilav nasıl? <laughs> Gökhan Bey nereye gidiyorsunuz? Cevap vermeyeceksiniz Gökhan Bey. O gece yaşanan olay hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Gökhan Bey pilav nasıl? Gökhan pilav nasıl?
Bana mı yetmedi?
Evet, Ömer Kaya abimiz grubun yöneticileri ve eskilerinden.
Oğlum pilav yiyeceğim ama utandırma.
Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı alalım.
Bedava pilav varmış da ona geldim.
Pilavı babam yaptı ha.
Valla.
Bak bakayım tadına.
Hemen bakalım. Demin yavaş.
Benim düşüncem BMW'yi almak.
Bu da hangi BMW'yi?
BMW beyaz bir tane.
Veya Barış'ınkini mi?
Nasıl abi? Günger abi! Günger abi!
Bağırma lan. Burada Türkiye Car Blogger'ın sahibi var. Sayfa kapandı mı panlama olsun. Götü toparlamaya çalışıyoruz.
Zar zor.
Ban yedik.
Çekim yapıyoruz kardeşim.
Turyap Albayrak sponsorluğunda.
Şöyle kardeşim bak. Tek araba.
Ya kim bu?
Kim o adam? Bu adam kim?
Alın şunu.
<laughs> Bu adam kim?
Al onu. <laughs>
<laughs> Bağla gel.
Yani araba.
Gelen arkadaşların ayağına sağlık. Önümüzdeki zamanlarda aynı şekilde parça parça belirli tarihlerde bu şekilde toplantı yapacağız. Herkes ailesiyle bu şekilde olduğu gibi katılabilir. İsteyen kız arkadaşıyla yalnız da gelebilir. Sıkıntı yok. Gelenlerin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz arkadaşlar tek tek. Saat yaklaşık şu an işte 7'ye geliyor. 8'e kadar buradayız. Ondan sonra dağılacağız. Genelde gelen işte bayanlar da var. Diğer toplantılarda da herkes bu şekilde eşini, kız arkadaşını getirebilir. Denizli Civic Kulüp'ten Aydan da var.
Kapalı kapalı. Ha açıklama söyle. Söyle söyle.
Arkadaşlar buna abone olun.
Arkadaşlarının ama.
<laughs> Abone olmayın buna, abone olmayın.
<laughs> Dur dur. Abi etkinlik bitirdik.
Evet, etkinliğimiz bitti. Suyumuzu içtik.
Nasıl oldu?
Hava çok güzeldi. Gelen arkadaşların ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
En büyük emek harcayanlar bu tarafta.
Evet. Tuğba ablama, eşim <laughs> Özgatik. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Etkinlikte emeği geçenlere, pilav hayrında Allah kabul etsin.
En büyük emek biz harcadık.
Gelen arkadaşlara tek tek teşekkür ederiz. İlerleyen zamanlarda daha güzel etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.